Bu yıl dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz yılın en iyilerini sizlerin belirlediği Likya Ödülleri törenine hoş geldiniz. Şimdi bütün bu çalışmaları yapan Likya T V ve Arkadaşım Kitap Derneği Kurucusu Başkanı Sayın Sıddık Sönmez'i açılış konuşması için sahneye davet ediyorum.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Biraz sabrınıza e, sığındık. Aslında her şeyi çok hazırlamıştım. Kusura bakmayın. E, konuşmayı hazırlamıştım ama şu anda böyle salonu dolu görünce bir de ışık tam gözüme vuruyor. E, bir anda e, aklıma Ümit Yaşar Oğuzcan'ın bir şiiri var. yetmişli yıllarda yazılmış, o geldi. E, kırk milyonken yazmış. E, mekan olsun. kırk milyon göz size bakarsa hoşunuza gider. kırk milyon el sizi alkışlarsa sevinirsiniz, coşarsınız. kırk milyon ayak vursa tekmeyi neylersiniz? Ben de şu anda o tekmelerden korkuyorum, kusura bakmayın. <laughs> Şimdi e, öncelikle bugün burada olduğunuz için, bizlerle bu güzel günü paylaştığınız için hepinize sonsuz saygılarımı, sevgilerimi, şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz. Kitap bayramıdır. Özellikle şu anda yaptığımız etkinliklerin her şeyi bir duyarlılığı, bir e, farkındalığı gündeme getirmek için anlatıyorum ben bütün bunları. Likya Ödülleri töreninde genelde konuyla ilgili konuşurum. E, birazdan size bir konudan bahsedeceğim. Konuyu konuşacağım, konuyu değiştiren bir fotoğraf gördüm. Şimdi teşekkür ederim. Çok fazla konuşmak istemiyorum ama e, sosyal medyada gördüğüm bir fotoğrafı az sonra göreceksiniz. Onunla ilgili size bir şeyler söyleyeceğim. Çok kötü bir fotoğraf değil, çok hoş bir fotoğraf. Ben hayatım boyunca e, korktuğum bir tek şey vardı. Öğrendiklerimi, bildiklerimi yazmadan e, ölürsem bunun vebalini ödeyemem diyordum. Allah bana o hesabı sorarsa bunu ödeyemem diyordum. iki bin on yılında kitabı yayınladıktan sonra e, artık bu vebalin kalmadığını düşünüyorum. Çünkü yirmi beş yıl emek vererek bu ülkenin sorunlarının nasıl çözüleceğine dair kitap yayınladım. Ee, bunun arkasından bu fotoğrafı gördükten sonra Batu'nun fotoğrafı, evet. Her yerde kitap okuyan bir çocuk. Evde, iş yerinde, okulda, nerede, her yerde kitap okuyan bir çocuk. Bu size gösterilmesi için çekilmiş bir fotoğraf değil. Ee, gerçekten annesi paylaşmıştı. Ee, sağ olsun meslektaşım. Batu burada mı? Geldi demişlerdi ama bu fotoğraftan geldi, evet. Gel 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 koş.
Evet, fotoğrafını gördünüz bu. Ben sana kitap getirdim. Bunlar senin. Bu da sana teşekkür ederim. Evet, bu organizasyonlar yaptığım biri olarak değil, yaptığımız bu çalışmalardan dolayı değil ya da burada konuşma hakkı bizde olduğu için ondan da değil ama e, bu fotoğraftan sonra bildiğim bazı şeyleri sizlere anlatmadan ölürsem bunun vebalini de ben Allah'a veremem diye, hesabını veremem diye düşündüğüm için bir on dakika bana müsaade eder misiniz? Neler olduğunu, neler yaşadığını, otuz üç yıllık bu mesleğin içindeyim, medyanın içindeyim. Bugün yaşadıklarımızın nereden başlayıp nereye gideceğini size anlatmama izin verir misiniz? Bir on dakika. Genelde yapmadığım bir şeydir. Ee, ülke sorunlarını, özellikle siyaseti e, kesinlikle bu tür toplantılarda konuşmam. Ama hepinizin farkındasınız, artık konuşulmayacak bir noktada değiliz. Sustukça bu rezaletleri yapan insanlara destek vereceğimizi düşünüyorum. Eğer sinersek, eğer kabullenirsek yarın bu sahne, böyle sahnelerde ya da evimize oturacağımız bir vatanın huzuru olmayacaktır bizde. O yüzden size nereden başladığımızı, bu kitap kampanyasını neden başladığımızı ben söyleyelim. Ben seksen bir yılında gazeteciliğe başladığım günden beri bu ülkenin sorunlarını nasıl çözüleceğine dair araştırmalar yapıp Neyimiz Eksik isimli kitabımı yayınladım ama çok da okunan bir kitap olmadı. Sevmiyoruz sorunların nasıl çözüldüğünü anlatan birilerini. Şöyle söyleyeyim, ben e, bir ülkenin birliğini, düzenini ve geleceğini yok etmek istiyorsanız bir şey yapmanız lazım. Eğitim sistemini bozun yeter. Eğitim sistemini bozmak için de bir tek şey yapmanız gerekiyor. Yozlaştırılmış bir medyaya sahip olun, yetiyor. Bu iki şeyle her şeyi başarıyorsunuz. Bugün söyleyeceklerimi bugüne kadar hiçbir medyada duyamayacağım çünkü ben isim söyleyeceğim. otuz üç yıldır bu medyanın içerisinde, ulusal medyanın içerisinde yaklaşık yirmi beş yıl çalışan biriyim. Ee, hiç kimseye eğilmediğim için de bir kurumda çalışamadığım için genelde kendi medyamı yaratmak zorunda kalan biriyim. Ee, sanıyorum doksanlı yıllar ya seksen dokuz ya doksanlı yıllarda o dönemde bu ülkenin en büyük gücü olan Hürriyet Gazetesi'ydi ve Hürriyet Gazetesi'nin manşetinde bir haber vardı. Sırtında okul çantasını taşıyan bir çocuk ve manşet şu: çocuklarımız hamal mı? Eğer çocuklarımız kitaplarının, defterinin hamalı olmuyorsa büyüdüğünde başkalarının hamalı oluyor. İşte eğitim o gün bozulmaya başladı.
Bu eğitimi bozabilmek için de yozlaştırılmış bir medya gerekiyordu ve sağ olsun Ertuğrul Özkök Hürriyet'indeki elindeki o güçle bunu başardı. Yanına aldığı Rahmi Turan'la her ay yeni bir gazeteler çıkarak paçavra gazetelerle, iğrenç gazetelerle bu ülkenin aile birliğini, bu ülkenin saadetini, bu ülkenin eğitimini her alanına saldırdı. Ne kadar kutsal değerimiz varsa o tabldot dediği, sokak gazeteleri dediği gazetelere saldırdılar. Ve Rahmi Turan'ın yanında yetişen onursuz, meslek ilkesi olmayan bütün gazeteciler bu ülkenin ne kadar kutsal değerleri varsa bir bir o gazeteyle yok ettiler. Ben içinde yaşayan biriyim, sizler okuyarak gördünüz. O günlerde şimdiki olduğu gibi televizyon konuşmaları yapılmıyordu. Sadece gazetelerde söyleşiler yapılırdı, köşe yazıları yapılırdı ve işlene işlene bugünkü eğitim sistemine geldik. İşlene işlene dedelerinin vatan haini olduğu insanlarda bu ülkede söz sahibi yapan bir düzene geldik. Bu ülkenin en değerli insanları cephede canlarını verirken dedeleri düşmanlarla ortak ihanet içerisinde olan kişiler bugün ülkenin köşe başlarında. Ve en ağır olan şey ne biliyor musunuz? Bizim en kutsal değerimiz olan aile birliğimizi yıkıyorlar. Ve eğitim sistemimizi yok ediyorlar. Şimdi ben isim veriyorum. Bugün eğer bu ihaneti yaşıyorsak eğitimin yok edilmesi için yozlaştırılmış bir medyanın başlangıcı, kapıyı açan kişi Ertuğrul Özkök'tür. Ve onun arkasından gelen Rahmi Turan'dır. Ama beni mahkemeye verebilirler, versinler. Ülkenin geldiği durum bugün burada. Şimdi size beş tane soru soracağım. Dört doğru, bir, dört yanlış bir doğruyu götürüyorsa burada da bir doğru, bir yanlış dört doğruyu götürsün. on üç yıl iktidardayız. on üç yıl iktidarda olan başka bir hükümet yok bu ülkede. on üç yıl, on beş yıl önce bizim eğitim sorunumuz var mıydı? Soruyorum size, var mıydı? Bir eğitim sorunu yaşıyor bir ülke. Hala var mı? Var. Daha beter değil mi? Peki on yıl önce, on beş yıl önce, yirmi yıl önce bir adalet sorunu, hukuk sorunumuz var mıydı? Şimdi var mı? Peki tarım, hayvancılık, turizm sorunumuz var mıydı? Bu beşinden birini çözdüğünü söyleyebilir misiniz? Peki ne çözdü bu hükümet? Sağlığın bugün ekonomisine olan yükü bilen var mı? Kaç milyar dolar? Ben elli milyar dolar biliyordum ama yetmiş milyar dolarmış.
Şimdi böyle bir ülkede yaşıyorsak, on üç yıl iktidarda kalmış bu ülkenin, bir hükümetin hiçbir sorununu çözememiş bir düzendeysek, daha önceki gün bakın meydan meydan dolaşıp, televizyon kanalları televizyon kanalları dolaşıp benim başörtülümü bacıma şiddet uyguladılar, işte şunu yaptılar, bunu yaptılar diyor. Evet, başörtülüsü baş açığı yoktur. Hepsi bizim bacımız. Ama daha iki gün önce Hakkari'de iki askerimizin şehit olduğunu biliyor musunuz? Haberi olan var mı? Hayır, sizin vardır. Sizlerin vardır. Ama başbakanın çıkıp Ankara meydan meydan dolaşıp bir, elbette ki kimseye şiddet uygulanmasın, hepsine karşıyız. Ama birine şiddet uygularken onu günlerce, haftalarca televizyon kanallarında bangıra bangıra bağırdıktan sonra iki askeri şehit olmuş. Önemli olan, biz daha önce de şehit verdik. Ama burada gözden kaçırılmaması gereken bir şey var. O bölgenin milletvekili, bugün Türkiye Cumhuriyeti milletvekili kimliği taşıyor oradaki, oradan gelen milletvekiller değil mi? Ama gidip oradaki komutana ne diyorlar biliyor musunuz? Bizim topraklarımızı bombalayamazsınız. Bakın ben geçen yıl Kitap Bayramı için Muş'taydım. on yedi yaşına kadar da Muş'ta kaldım. Muş'ta okudum. Bütün bunları size niye anlatıyorum biliyor musunuz? Biraz farkında olmanız için. Ben Muş'ta ayrıldığım zaman gencecik, daha liseyi yeni bitiren biri olarak çok kozmopolit bir bölgeydi. Fethiye, hemen hemen Fethiye'nin giyimine yakın bir giyim. Çok az köylerden gelen hanımların çarşaflı olduğunu görürdük. O da giyecek elbisesi yoktu seksenli yıllarda. Herkes oldukça rahat, barış içindeydi. Ben gece on birde Muş'a indim. Sabah çarşıya çıktığım zaman şok yaşadım. Yalan atmıyorum ya da abartmıyorum. En az üç kez kendimi çimdikledim. Uyan diye. Ben kendimi Afganistan'da sandım. Bu şaka değil. Afganistan'da sandım. Çünkü sokakta yürüyen bir tane baş açıktı görmedim. Yani başı örtülü var, kimse yanlış anlamasın. Benim de o konuda inanç konusunda hiçbir sıkıntım yok. Ama sürekli çarşaf giymiş ve tek tip insanları görmek çok acıydı. Ben Muş'u bıraktığım zaman çok güzel bir şehirdi. Ama bir okul müdürü gelip yemek yediğimiz yerde ortak arkadaşım orada lise müdürü hüngür hüngür ağladı biliyor musunuz? beş yüz öğrencimi iki öğrenci esir ediyordu. İki öğrenci. Polise veriyorum olmuyordu. Her türlü fotoğrafları veriyorum olmuyordu. Ben bütün bunları bir yıl önce yazıp ulusal medyadaki tanıdıklarıma, arkadaşlarıma gö- gönderdiğimde bana dediler ki sen paranoyak olmuşsun. Bugün geldiğimiz noktada kimin paranoyak olduğu, kimin gerçekler söylediği ortada. Bakın o bölgede Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tek yetkisi var, para harcamak. Başka hiçbir yetkisi yok. O bölgede ne İmralı Camisi'nin ne bugün meclisteki onların uşaklarının sözü geçmiyor. Doğu ve Güneydoğu'da sözü geçen tek kişi var. Barzani. Bu acı gerçekleri belki duyuyorsunuz, belki görüyorsunuz ama inanın şu anda yaşadığımız kabusun içerisinde hala belki çoğumuz farkında değiliz. İşte kitap okumadan büyümenin, Batu gibi çocuklar olarak büyümemenin sebebini, net sonuçlarını yaşıyoruz biz burada. Çünkü kitap okumak bize fuzuli geliyor. Birileri bize bir şey anlatsın yeter diyoruz. Oysa gerçekler bugüne kadar hiç bu kadar ihanetin içinde olmamıştık. Bakın çok fazla, evet sizler o partiyi tutabilirsiniz. Benim hiçbir partim yok. Hiçbir partinin, bir partinin, çok küçük bir partinin genel başkanı, eğitim danışmanıyım. Ama bugüne kadar hiçbir şey sormadılar. Sağ olsunlar. Şunu söyleyeyim, benim hiçbir partim yok. Bir parti, ne iktidarın muhalifiyim, ne muhalefetin yanındayım. Bunun için ben ülkemin ve cumhuriyetimin yanındayım. Kay bunu çok ağır bir bedelle aldık. Farkın ben otuz beş yıl, yirmi beş yılımı bu ülkenin sorunlarını nasıl çözüleceğini araştırmak için harcamışsam, burada iki kelime söylüyorsam ve diğerlerinin konuştuğu gibi gerçekleri görmeyen biri değilim. Kitabımın arkasında Sayın Hüseyin Serez'in bir sözü var. Sürekli aklıma gelen bir sözdür ve çok ağırdır. Gerçekleri bilmek kadar ağır bir yük yoktur diyor. Evet, ben o yükün altında eziliyorum. Ve bundan on beş yıl önce de söyledim. Bugün yaşayanacaklarını da anlattım. Ha kimim ben? Sıradan bir vatandaşım. Size anlatıyorum. Bunları anlatmadan ölmüş olsaydım vebalini ödeyemezdim. Bugün her gün dinliyoruz telefon kayıtlarını. O kayıtların hiçbirinde Türkiye'nin sorunlarının çözümüyle ilgili tek kelime yok. Yani on beş yıl iktidarda kalmış birilerinin hiç bu ülkenin sorunlarını nasıl, adalet sorununu nasıl çözeriz diye konuştukları yok. Eğitim sistemini nasıl çözeriz diye konuştukları yok. Varsa yoksa kendilerinin ve çevresinin zengin olması için bizim emeklerimizi çalmaları var. Başka hiçbir şey yok. Ve hala bu ülkenin en büyük güçlüsü. Acı olan nedir biliyor musunuz? Kendilerinin itiraf etmelerine rağmen hala halkın bunlara inanmasıdır. Ve çıkıp diyor ki bizim kriptolu telefonlarımızı dinlemişler. Ya ondan sonra diyor ki bu montaj. Yani kitap okumayan birinin bunu anlaması mümkün mü? Ve çıkıp Cemil Çiçek diyor ki kanunsuz dinlediler. İyi de arkadaş, sen kanun içinde bir iş yapmıyorsun ki. Yani bu ülkeyi soymak için, bu ülkeyi yok etmek için, bu ülkenin Bütün temel değerlerini yok etmek için bir düzen kuruluyorsa, bunu yakalamışsa birileri, bunun kanunu kanunsuz mu olur? Yani hırsızı yakalayana polise diyecek ki sen onun haklarını okumadın, sal gitsin, öyle mi diyecek? Yani bugün geldiğimiz noktada bu. Ya gerçekten çok acı günler yaşadığım için ben susamadım. Gerçekleri gördüğüm için, bildiğim için sizlerle paylaşmak istiyorum. Kusura bakmayın, vaktinizi alıyorum. Çok keyifli bir güne geliyoruz. Gündeyiz, toplandık ama e, Batu'nun bu fotoğrafı bana bunları söylemeden e, ölürsen vebalini ödeyemezsin dedirtti. Yani herkes bize bizim bildiğimizi anlatıyor. Peki çözüm ne? E çözüm bizim işimiz değil. Kim çözecek? İşte o zaman kim çözüyor görüyorsunuz. Ya İmralı'dan çözümler geliyor, ya Kuzey Irak'tan çözümler geliyor. Şimdi bir şeyin farkına varın lütfen. Çocuklarınıza kitap okutun. Sizlerden geçti. Sizlere ne kadar söylersek söyleyeyim siz kitap okumayacaksınız. Ama bir şeyin farkına varın. Bu ülke bölünüyor. Bu ülke söğütleniyor. Ve kalkıp paralel devlet var diyecek kadar aymaz bir yöneticimiz var. Paralel devleti kim kurdu? Ve bugün bir devlet bu kadar acizlik olabilir mi? Yani bunu soramıyor vatandaş. Hala onları savunuyoruz. Diyoruz ki paralel devlet, evet paralel devlet var. Başbakanı düşürmek istiyor. İyi de arkadaş, paralel devleti fark edemeyen bir başbakan olur mu bir ülkede ya? Biz seçip bu ülkeyi yönet diye gönderdiksek size gidin paralel devlete izin verin mi dedik? Bu gerçek, bu anlattıklarımı lütfen çocuklarınızla paylaşın. Çocuklarınıza kitap okutun. Lütfen sizden tek ricam bu. Okumuyorsak, eğer çocukları kitabın hamalı yapmıyorsak büyüdüklerinde bizim gibi başkalarının hamalı oluyor. İnsanlar sırtında taşımayacak çocuklar yetiştirelim. Çok konuştum. Böyle devam eder ama kusura bakmayın. Hemen şunu söyleyeyim. Ee, geldiğiniz için, beni bu kadar süre dinlediğiniz için, katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.